Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. League of Legends Wild Rift Club kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle bir oynanış videosu hazırlamıyoruz sizin için. Bugün farklı bir içeriğimiz var. Bugün League of Legends Wild Rift'in başlayacak olan açık betasına nasıl gireceğinizi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Her şeyden önce değerli arkadaşlarım şunu belirtmek zorundayım. Şu an için yani yirmi yedi yirmi sekiz Ekim açık betası başlayana kadar isteseniz de oyunu indiremezsiniz. Şu şekilde yirmi ikisinden itibaren ben bile silersem bir daha indiremeyeceğim. Çünkü Google Play üzerinden ve iPhone, iOS işletim sisteminin marketi üzerinden oyunun indirilmesi kapatıldı şu an için. yirmi sekizinde tekrar açılacak ve açık beta olarak açılacak. Peki biz bu yirmi yedi yirmi sekizinde Singapur, Filipinler, Malezya'daki açık betaya nasıl herhangi ekstra bir kayıt yapmadan, ekstra bir çaba göstermeden gireriz? Bugün size arkadaşlar bunu anlatmaya çalışacağım. İlk yapmanız gereken bir V P N kullanmak. V P N'e karar vermeniz gerekiyor. Ben bugün sizin için üç tane V P N seçtim. Şunları kapatayım, arkada çalışmasınlar. Super V P N, Shuttle V P N ve Turbo V P N. Az önce gördünüz zaten Super V P N kullanıyordum. Bağlantı hızı oldukça iyi, stabil. Ücretsiz kullanıyorsanız Super V P N'i mutlaka denemelisiniz. Aynı şekilde ücretsiz kullanıyorsanız Shuttle V P N de denenebilir. Turbo V P N cüzi bir miktar, sekiz lira gibi bir ücreti var aylık. Ee, onu da deneyebilirsiniz ama dediğim gibi Super V P N ve Shuttle V P N kadar iyi değil Turbo V P N, söylemiş olayım arkadaşlar. Yine de bugün için Turbo V P N kullanacağız, bağlantıyı göstermek adına. Arkadaşlar öncelikle yapmam gereken birincisi V P N'ime karar verdim. Daha sonrasında ayarlarına gidiyorum telefonumun arkadaşlar. Aşağılar, Xiaomi cihazlarda aşağıda yüklü uygulamalar diye bir seçenek oluyor. Android cihazların tamamında da illa işte efendime söyleyeyim yüklü uygulamalar, uygulamaları yönet vesaire böyle bir opsiyon çıkar. Buraya Google Play yazarak Google Play Store'u buluyorsunuz. Google Play Store'un verilerinde hani depolama alanı, veriler vesaire vesaire birçok seçenek olur. Verileri temizle de ön belleği temizle seçeneği vardır arkadaşlar. Ön belleğini temizliyorsunuz Google Play Store'unuzun. Daha sonrasından ayarlardan çıkabilirsiniz. Yapmanız gereken ikinci adım V P N'inizi aktif hale getirmek. Giriyorsunuz abi V P N'inize. V P N'lerde e, server seçimi vardır zaten. Buradan artık Singapur, Malezya, efendime söyleyeyim Filipinler vesaire hangisi size uygunsa onu seçiyorsunuz abi. Ben Singapur'u seçiyorum. Bağlantı için Singapur oldukça stabil bir performans sağlıyor. Ba- Singapur'u seçtikten sonra direkt Google Play'e geri dönüyorum. Bakalım. Heh, yüklendi. Hızlı bir şekilde yüklendi arkadaşlar.
Ee, şu an Singapur'un marketindeyim. Singapur'da da açık beta olacak. Hemen arama kısmına gelip Wild Rift yazıyorum abi. Wild Rift çıkıyor ve yirmi sekizinden itibaren, şu an sizde kapalı olacaktır tabii ki V P N'le de girseniz, yirmi sekizinden itibaren size direkt indir butonu çıkacak. Ekstra bir hesap kaydetme vesaire vesaire bir şey yapmanıza gerek olmayacak. Direkt indir butonu çıkacak arkadaşlar. Tak diye indirip herhangi bir ekstra doğrulamaya ihtiyaç duymadan oynayabileceksiniz bu şekilde. Eğer bunda aksaklık olursa, ki bunda aksaklık olacağını hiç sanmıyorum. Bazı telefonlarda bölge değiştirme var arkadaşlar. Buradan bölgenizi Singapur, Malezya veya Filipinler yapabilirsiniz. Mesela Filipinler yapalım. Bunun buna ihtiyaç olacağını sanmıyorum arkadaşlar ama şayet ihtiyaç olursa da bu şekilde hemen yaparsınız. Olur biter yani. Bu şekilde arkadaşlarım. Yani böylelikle kolayca indirip oynayabilirsiniz Wild Rift arkadaşlar. Bu oldukça basit. yirmi yedi yirmi sekizinden itibaren canınız istediğinde oynayabilirsiniz. üç yüz ping olacaktır ama yani oynamak isteyen oynar yani yine. Arkadaşlar günlük olarak Wild Rift içerikleri üretiyoruz bu kanalda. Ee, Türkiye'de ilk defa Lee Sin Türkçe oynanışı da biz çektik. İsterseniz o videomuza da bir göz atabilirsiniz. Oldukça tatlı bir video oldu. Bu açıklama videomuzu beğendiyseniz bir beğeni bırakabilirsiniz ve kanalımıza abone olarak bize çok ciddi destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim.